Ağaçlar orman, çiçekler bahçe, bulutlar yağmur, elince, taşlı yolda hızlı koşmayı, durmadan hep çok çalışmayı, sen öğrettin arkadaşlığı, sevgili öğretmenim. Başımızı hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı, öğrettin düşünce kalkmayı, teşekkürler öğretmenim. Sözcükler roman, notalar beste, köyümüz vatan, sen öğretince, taşlı yolda hızlı koşmayı, durmadan hep çok çalışmayı, sen öğrettin arkadaşlığı, sevgili öğretmenim. Başımızı hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı, öğrettin düşünce kalkmayı, teşekkürler öğretmenim.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve bizlerin yetişmesinde emeği geçen tüm öğretmenlerimizi minnet ve şükranla anıyorum. Sizlere Rabbimden huzurlu, sağlıklı ve başarılı bir hayat diliyorum.